Merhabalar, bugün sizlerle bu gördüğünüz çanta charmının yapılışını paylaşıyorum. Bu böyle ayçiçeği şeklinde çok tatlı bir charm oldu. Şöyle iki tane yaprağı da var altında. Bunu bu şekilde istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Yani ben bunu çanta charmı olarak kullandım ama siz isterseniz odanıza da asabilirsiniz belki. Bunun yapılışı da oldukça kolay. Yeni başlıyorsanız da bence kolaylıkla yapabilirsiniz. Eğer siz de örmek isterseniz nasıl yapıldığına geçebiliriz. Ayçiçeği için kullanacağım yünler bu şekilde. Ortası için bir kahverengim var. Bir tane yaprakları için bir renk. Bir de böyle yeşilim var. Bu da en son birkaç yaprak eklemek istersem diye. Ortasıyla, yani kahverengiyle başlayacağız. Evet, bir sihirli halka yaparak başlıyorum. Şöyle tuttum, çevirdim. Bunların detayları var. Onu kartlara ekliyorum. Yeni başlayanlar için teknikleri anlattım. Detaylı bir video var. O yüzden çok aşırı detaylı anlatmamaya çalışacağım. Şimdi sihirli halka oluşturduktan sonra 6 tane sık iğne yapacağım. Ve sonuncusu 6. Şimdi biraz gevşetiyorum. Sihirli halkayı kapattım. 6 tane sık iğnemiz var. İkinci sıra için artırma yapıyorum. Yani her bir sık iğnenin tepesine şuralara ikişer tane ekleyeceğim. 1 2. Şimdi bunun ilkine sırayı kaçırmamak için bir ilmek belirleyici takalım. Şu an kolayımda bir ataç vardı, onu takacağım. Bu sıranın ilk sık iğnesinin tepesine taktım. Devam ediyorum. Yine ikişer tane ekleyerek yapıyorum. Diğer sıranın başına geldim. Şimdi ortasını çok daha büyütmek istemediğim için bir sıra daha yapıp kapatacağım. Son sıra için de bir tane sık iğne, bir tane artırma yapacağız. Yani şöyle bir sık iğne, bu sıranın ilk ilmeği. O yüzden buraya taşıyorum. Bir tane de artırma, yani iki tane yapacağım sonrakine.
1 1 2. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidiyorum. Çiçeğimizin ortası böyle. Şimdi bunu çekiyorum. Buraya bir slip stitch yapacağım. İçinden geçirdim, içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. Ve bu ipi kesiyorum, çekiyorum. Bunu tabii çıkarabiliriz artık. Burayı da çekiyorum. Ve bu kadar aslında. Şimdi az önce anlattığımın aynısını bu yeşil iple yapacağız ve arkasını oluşturacağız bu anahtarlığın aslında. O yüzden tekrar ben göstermeyeceğim. Aynılarını yapıp geliyoruz yeşille. Evet, şimdi kahverengi ve yeşille bu şekilde tutturdum ben. Size daha kolay bir yöntem varsa bildiğiniz öyle de yapabilirsiniz. Şimdi sarıyı geçirip başlayacağız. Şuradan önce kahverengiden sonra yeşilden geçirdim. Sonra sarıyı buradan tutup dolayıp alıyorum. Ve şöyle sabitledim. Aynı ilmeğin içerisine iki tane double, bir tane triple yapacağız. Şöyle. Önce bir kere doladım. Aldım. Bir. Şöyle iki. Bir tane triple yapacağım. O yüzden iki tane doladım. Aynı yere giriyorum yine. İki tanesini çektim. İki tanesini çektim ve iki tanesini çektim. Daha sonra iki zincir çekiyorum. 1, 2. Yanındakine bir tane triple ile başlıyorum. Yani iki tane ilmeğe bir tane yaprak yapacağız gibi düşünebilirsiniz. Bir tane double, bir tane daha double. Ve yaprağımız böyle görünüyor. Şimdi bir yanındakine slip stitch yapacağım.
Şöyle. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Bir tane double için bir kere doladım, çektim. İki tanesini birden alıyorum. Şöyle ip biraz ayrılmış ama anlaşılıyor. Ve iki tanesini birden alıyorum. Tekrar iki tanesini, iki tanesini. İki kere doladım, battım. İki tanesini, iki tanesini ve iki tanesini aldım. Şimdi iki zincir, 1, 2. Şimdi yine iki kere doladım. Yandakine geçtim. 1, 2, 3 kere doladım. 1, 2. Bir daha double yapıyorum aynı yere. 1, 2. Ve yandakine geliyorum. Slip stitch yapıyorum. Yani iplik kaydırma. Evet, aslında yaprakları sıranın sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Kadrajdan çıkmış olabileceğimi düşünüyorum. O yüzden tekrar gösterip söyleyeceğim. Öncelikle ilk ilmeğe ipi sabitledikten sonra iki tane double kroşe yapıyoruz. Yani ikili trabzan. Daha sonra bir tane triple yapıyoruz. Hala aynı ilmeğin içerisine. Daha sonra iki tane zincir çekiyoruz. Burada zincirlerimiz. Daha sonra aynısının ayna görüntüsü gibi bir tane triple, iki tane double yapıyoruz. Ve yandakine slip stitch yapıyoruz. Daha sonra burada slip stitch'ten sonra 2 double, triple, iki tane zincir, tekrar triple, double, double ve tekrar slip stitch. Bu şekilde aslında sonuna kadar geleceğim birazdan. Ama öncesinde ben göz takmak istediğim için önce gözleri yerleştireceğim. Devam edip bunu kapatmadan önce. Evet, hangi gözleri seçsem diye bakıyordum ama sanırım şu daha çok hoşuma gitti. Bundan bir tane daha bulup takıp geleceğim. Bunun gerçi bir büyüğü de olması gerek ama bir onu da denerim belki. Onu da şöyle bir deneyelim ya. Çok mu büyük acaba bu? <laughs> Deneyelim bakalım.
Yine bu daha tatlı duruyor. Daha çok belli oluyor çünkü. Büyük mü küçük mü şimdi ona bir daha bakacağım. Sanki büyük daha çok gözüktü. Büyük olsun hadi. Ay çok tatlı. Şöyle şaşı yapalım. Böyle. <laughs> Tamam, bunu şimdi arkalarına takıp geliyorum hemen. Evet, gözler hazır ve aşırı tatlı oldular. <laughs> Şimdi aynı şekilde sanki iğneliymiş gibi tuta tuta devam edeceğim. Artık en baştaki gibi zaten kaymayacaktır. İkili. Bu şekilde ben sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Ayçiçeğini tamamladım. Şöyle ince kırmızı bir ipim var. Bununla böyle bir küçük bir ağız yapmak istiyorum. Şimdi çiçeğimiz hazır. İki tane de yaprak yapmak istiyorum. Onu göstereyim dedim. Önce bir tane slip knot yapacağız bunun için. 6 tane zincir çektim. İkincisine half double crochet yapacağım. Yani trabzan yapacağım. Daha sonrakine double crochet, yani ikili trabzan. Bir sonrakine triple yapıyorum. Bir sonrakine double. Bir sonrakine half double. Daha sonra bunu dönmek için bir tane tekli trabzan yapacağım. Bir tane sık iğne yapacağım, çok pardon. Bir tane daha dönmek için half double yapıyorum. Şöyle. İkili trabzan yapacağım buraya. Daha sonrakine üçlü trabzan.
Sonrakine tekrar ikili. Ve sonrakine half double. Yani trabzan. Gördüğünüz gibi yaprağımız böyle oluşuyor. Şimdi bunu da bir yandakine iplik kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Böyle. Yaprağımız oluşmuş oldu. Şimdi ben bunun devamından yapacağım. Diğerini de. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve aynı adımları izliyoruz. Tamamlayıp geleceğim. Evet, iki yaprak böyle oldu. Birisi böyle üstüne doğru dönüyormuş gibi. Bunu zaten ben şu şekilde yapmayı düşünmüştüm. Şimdi bir slip knot yapalım. Şimdi onu sabitlemek ve çantamızı asmak için bir zincir çekeceğiz. 2, 3, 4. Tamam. Bu size yeterli gibi göründüğünde doğrusu şöyle yapalım. Bunu buradan gevşettim. Şöyle geçirdim. Daha sonra kenarından bir yerden, kenardan bir yerden, başka yerden batıyorum. Tekrar ip alıyorum ve iplik kaydırma yapıp aşağıya iniyorum. Bir yerden girdim arkadan. Bunu aşağıya taşıdım. Birleştirdim, bir zincir çektim, kesiyorum. Bunu da çiçeğin arka tarafından geçirip buraya sabitliyoruz. Tamamladım. En son hali böyle oldu. Ben bunu en başta yaparken herhalde anahtarlık boyutunda küçük bir şey olur diye düşünmüştüm ama çanta charmı gibi düşünebilirsiniz veya evinize asmak için bir dekor gibi düşünebilirsiniz. Şöyle şununla sabitleyip işte şu da buradan sarkacak şekilde veya altından öyle düşünebilirsiniz.
Böyle. Charmımızın son hali. Gözleri de oynuyor biliyor. Şöyle şaş yapalım. Çok tatlı. Charmınızı iyi günlerde kullanmanızı diliyorum. Çantalarınıza böyle tatlı tatlı takarsınız diye düşünüyorum. Hoşçakalın.